Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili 5. sınıflar, bugün sizlerle birlikte ışık ünitesinin son videosunu çekeceğiz. O da tam gölge olacak sevgili öğrenciler ve ışık ünitesindeki en önemli, en hassas ve en zor soruların geldiği konu tam gölge konusu. Belki de birçoğunuzun zorlandığı bir konu. Dikkatlice izlemenizi ve dinlemenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda bu videonun sonunda sizlere çok önemli iki tane soru çözümü yapacağız. Ve bunları da dikkatli bir şekilde çözmenizi size tavsiye ediyorum. Hemen şimdi hadi çalışmamıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyelim. Instagram'da sizler için canlı dersler yapıyoruz. Ücretsiz bir şekilde. İşte Instagram kanalımızı takip edin. Orada anketlere katılın ve 5. sınıflar olarak oylarınızı kullanın. 5. sınıflar kazanırsa eğer orada Instagram'da sizler için hazırlanmış çok zor veya orta düzeyde zorluklarda oluşan 8 tane soru çözümü yapıyoruz sevgili öğrenciler. Bunlara da katılmayı unutmayın. Instagram'dan da bizi takip edin sevgili öğrenciler. Şimdi tam gölge konusuyla arkadaşlar birincisi gölgenin nasıl oluştuğuyla alakalı bir önceki videomuzda sizlere bahsetmiştik. Gölge oluşumu arkadaşlar opak maddelerle oluyordu. Hemen şöyle bir sarı kalemimi alayım sevgili öğrenciler. Evet. Işık bazı maddeleri geçemez. Bu tür maddelere opak madde diyoruz. Yarı saydam maddesi ise bir kısmı geçiyordu arkadaşlar. Orada tam gölge oluşumu oluşmuyor. Yani bizim işimiz bu videoda opak maddelerle ilgili olacak. Işık önüne gelen opak cisimlerle karşılaştığında cisimlerin arkasında karanlık bir alan oluşur. İşte bu kaynağın önüne konulan saydam olmayan yani opak olan maddenin arkasında oluşan karanlık bölgeye arkadaşlar biz gölge diyoruz sevgili öğrenciler. Gölge. Bakın burada bir güneş var ve opak bir madde var arkadaşlar. Ve bu opak bir maddenin arkasında oluşan gölge. Biz bunların arkadaşlar gölgenin büyüklükleri, küçüklükleri gün içerisinde veya cisim ile şekil arasında veya ışık kaynağı arasındaki uzaklığa göre de değişkenlik gösterebiliyor. İşin esas püf noktası burada başlıyor sevgili öğrenciler. Haydi şimdi onları hem örneklerimizle hem de açıklamalarımızı işlemeye başlayalım.
Tam gölgenin oluşmasında nedeni ışığın doğrusal olarak yayılmasıdır. Biliyorsunuz ilk videomuzda ışığın yayılması ve yansımasının doğrusal bir şekilde olduğunu ışık ışınlarıyla da göstererek yapmıştık arkadaşlar. Bu bizim ışık videomuz, ışık ünitemizle alakalı 3. videomuz. İlk iki videoyu mutlaka izleyiniz. Tam gölgenin büyüklüğü arkadaşlar ışığın perde ile olan mesafesine bağlıdır. Yani ışığın perde ile olan mesafesi azalıp artabiliyor. Birazdan onları göstereceğim. Cismin ışıkla olan mesafesine bağlıdır. Bir cisim ve ışık kaynağıyla olan mesafesine de bağlıdır. Veya cismin perde ile olan mesafesine de bağlıdır sevgili öğrenciler. Bunların hepsi değişkenlik gösterebiliyor. Evet, ışık ve cisim arasını da buraya ekleyebiliriz. Gerçi burada söylüyor sevgili öğrenciler. Bu üçünle gölgenin büyüklüğü değişkenlik gösterebiliyor. Büyüyor veya küçülüyor. Hemen şimdi çalışmamızı yapalım. Işık kaynağı cisme yaklaşırsa tam gölge büyür diyor. Cisme yaklaşırsa. Mesela cisim, ışık kaynağı arkadaşlar burası olsun. Bakın arasındaki mesafe 40 santimetreymiş. Buradaki gölge boyu bu kadarken bu kez arkadaşlar bakın arasındaki mesafe kısalıyor. Bu mesafe, yani ışıkla cisim arasındaki mesafe kısaldığı için bakın gölge boyu ne oluyor? Büyüyor sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bu şekilde şu aradaki mesafe kısalırsa gölge boyu büyüyecektir sevgili öğrenciler. Devam edelim anlatmaya. Işık kaynağı cisimden uzaklaştırılırsa, yani tam tersi, şu aradaki mesafe bu sefer uzayacak. Bakın arkadaşlar 30 santimetreydi. Bu kez ne oldu? 30 santimetre değil 90 santimetre oldu. Bu kez ne olacak arkadaşlar? Tam gölge boyu gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekildeyken artık küçülmüş oluyor sevgili öğrenciler. Özetle ben bunu şu şekilde kısaca anlatıyorum sevgili öğrenciler. Şunu ışık kaynağı kabul edin. Bir nokta yapalım. Işık kaynağı diyelim. Şurada bir tane cismimiz olsun. Hadi biz şöyle kare bir şey yapalım. Ve şurada da bir perde olsun sevgili öğrenciler. Birazcık küçük çizdim. Yerim dar olduğu için. Arkadaşlar bakın şimdi yeşille gösterdiğim yer. Şurası cisim olsun. Işık kaynağıyla cisim arasındaki mesafe. Şu kısa mesafe arkadaşlar. Bu azalırsa gölge azalırsa gölge büyür. Neredeki gibi? Yukarıdaki gibi bakın arkadaşlar. Artarsa şu aradaki mesafe yine artarsa gölge küçülür. Bu mantığı kurarsanız arkadaşlar, ben mesela parmaklarımla hep azalıp artarak izafi olarak ölçebiliyorum arkadaşlar artık. Siz bunu çokça pratik yaparak öğreneceksiniz sevgili öğrenciler. Azalırsa gölge büyür, artarsa gölge küçülür. Işık kaynağı ve cisim arasındaki mesafeden bahsediyorum. Bir de arkadaşlar cisim ve perde arasındaki mesafeyi inceleyelim. Cisim ve perde arası arkadaşlar, perde dediğimiz yer aslında bizim gölgenin oluştuğu yüzey arkadaşlar. Perde dediğimiz yer aslında gölgenin olduğu yer gibi düşünebilirsiniz. Cisim ve perde arasındaki mesafe, yani şu mesafeden bahsediyor bakın arkadaşlar. Sorularda iki tane yerin uzunluğunu verse bile sakın ola ki şaşırmayın. Cisimle perde arasındaki mesafe ne burada? 70 santimetre. Bakın burada ne oluyor? 80'e, yani artıyor. Artarsa arkadaşlar tam gölge büyür sevgili öğrenciler. Bakalım 70 santimetreyken bakın dümdüz bir şekilde çiziyor ve gölgemiz bu kadarken bu kez artıyor arkadaşlar ve uzuyor. Mesela şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Perde burada değil de şurada olsaydı zaten direkt olarak otomatikmen uzağa koyulduğunda gölgenin büyüdüğünü gözlemleyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Çok basit bir mantık. Veya yakınlaştıralım. Bakın perdeyi şuraya koyduğumuzu düşünelim. Direkt otomatik olarak gölgenin küçüldüğünü gözlemleyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Hemen ikinci kısma da bakalım. Cisimle perde arasındaki mesafe bu kez azalırsa diyor. Yani şu kısmın azaldığından bahsediyor sevgili öğrenciler. 40 santimetre iken örneğimizde 30 santimetreye düşüyor sevgili öğrenciler. Bakın hemen şurada da göstermiştim zaten. Bakın buradaki gölgemiz bu şekildeyken birazcık küçülerek ne oluyor arkadaşlar? Zaten mesafe az olduğu için az küçülecek. Dolayısıyla arkadaşlar burada gölge boyunun küçüldüğünden bahsedebiliriz. Özetle yine buradakini de özetleyelim arkadaşlar. Yine şuraya bir tane nokta, bir tane kare çizelim. Bir de şuraya gölgeyi çizelim sevgili öğrenciler. Şöyle şurası da gölge boyu olsun arkadaşlar. Perde olsun daha doğrusu. Şöyle yapalım. Perde. Bu kez biz nereyi inceledik arkadaşlar? Şu aradaki mesafeyi inceledik. Yani cisimle perde. Bakın burası ne kaldı? Sabit kaldı. Buradaki cisim ve perde arasındaki mesafeyi inceledik. Eğer ki bu perde ve cisim arasındaki mesafe artarsa gölge bu kez büyüyor. Bir öncekinde ne oluyordu arkadaşlar? Küçülüyordu. Bu kez artınca gölge büyüyor. Azalınca arkadaşlar gölge küçülür diyeceğiz arkadaşlar. Yine dediğim gibi bunu çokça pratik yaparak aklınızda kalacaktır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Haydi şimdi sorularımızı çözerek bu iki soruyla çalışmamızı tamamlayalım.
Birinci sorumuz arkadaşlar. Bu tarz soruları geçen seneki sosyal bilgiler konusunda da görmüş olabilirsiniz. Çünkü orada yön konusunda yine gölge boyları ile alakalı birkaç tane yön bulma şekilleri vardı. Bazı derslerde bazı geçişler olabilir böyle sevgili öğrenciler. Hadi şimdi çalışmamızı yapmaya başlayalım. Hemen bir kalem seçeyim. Güneşin gün boyunca bulunduğu konumlar yukarıdaki gibi verilmiş. Ortada bir çiçek var. Opak bir madde olarak düşüneceğiz. Buna göre güneşin gün içindeki konumuna göre gölge boyu değişir değil mi arkadaşlar? Güneş gün boyunca geldiğinde güneş bu taraftaysa gölgesi bu tarafa düşer. Güneş 5 konumundayken gölgesi bir tarafına doğru düşecektir. Ters tarafına doğru düşecektir. Dolayısıyla gölge boyu hem yer değiştirir hem de boyut değiştirir sevgili öğrenciler. Güneş 3 konumundayken, yani tam tepedeyken gölge en kısadır. Evet arkadaşlar, cisimlerin gölgeleri öğle vaktinde tam tepede olduğunda en kısa halini alır sevgili öğrenciler. Hatta minnacık görülebilir. Bunu kendimize de bazen güneşe çıktığımızda gözlemleyebiliriz sevgili öğrenciler. Bu da doğrudur. Güneş 1 ve 5 konumundayken, yani en eğik geldiği kısımlardan bahsediyor sevgili öğrenciler. Gölgeler en uzun olduğu vakittir diyor. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktı sevgili öğrenciler. Hemen son sorumuzu da yapalım ve bu işi tamamlayalım. Son sorumuz oldukça güzel ve iyi bir soru sevgili öğrenciler. Evet, şimdi çalışmamızı yapalım. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Bu sorumuzu soru yorum yapalım. Bu sorunun cevabını yoruma siz verin arkadaşlar. Çok güzel bir soru çünkü arkadaşlar. Sizin neler yazabildiğinizi görmek istiyorum. Sadece doğru cevabı verenleri kabul etmeyeceğim. Açıklamasıyla birlikte en doğru, en güzel cevap vereni en üst kısma sabitleyeceğim. Ve ona da teşekkür edeceğim sevgili öğrenciler. Haydi bakalım, gösterin hünerinizi, marifetinizi. Sizin için soruyu bir kere seslendireceğim ve çalışmamızı tamamlayacağım sevgili öğrenciler. El feneri ve cisimle yapılan deneyde gölge oluşuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi el feneri, cisim ve perdede bir gölge var. Cismin gölgesini küçültmek isteyen Merve aşağıdakilerin hangisini yapmalıdır diye soruyor sevgili öğrenciler. A. Perdeyi cisimden uzaklaştırmalıdır. Perdeyi cisimden uzaklaştırmalıdır diyor. Yani şu kısımdan bahsediyor. Şöyle uzaklaştırmaktan bahsediyor. El feneri cisimden uzaklaştırılmalıdır. El fenerini şöyle uzaklaştırmaktan bahsediyor. Perdeyi topla el fener arasına koymalıdır diyor. Bu ikisinin arasına koymalıdır diyor. Cisimle el feneri yaklaştırılmalıdır diyor arkadaşlar. Şu mesafenin yaklaştırılması gerektiğinden bahsediyor sevgili öğrenciler. Bu videomuzda ikinci sorunun cevabını bu videonun altındaki yoruma bekliyorum sevgili öğrenciler.
Bu videomuzda sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Sizler için sol tarafta arkadaşlar ışık ünitesiyle çekmiş olduğum diğer iki videoyu paylaştım. Ve sol tarafta da arkadaşlar kanalımıza hala abone değilsiniz, abone ol butonunu koydum. Bir dahaki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, dostça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dileriz sevgili öğrenciler. Görüşmek üzere.